Birisi sormuştu. Adam beni aldattı. Ben de boşanmak istiyorum. Günahkar mıyım diye bir soru sormuştu. Onun üzerine konuşmuştuk. İşte ikinci evlilikten falan da arada bir bahsedilmişti. Şimdi diyor ki kardeşimiz, hocam Allah'ın tavsiyesi tek eştir. Yok, tek eş değil. Allah çok evlenilen bir topluma 7, 8, 10 adam istediği kadar evleniyor. Bir sınırlama getiriyor önce. 4'e kadar izin veriyor. O sayıyı daraltıyor. Sonra adalet göstermenizden endişe edecek olursanız bir tanesi diyor sizin için uygun olandır. Adalet gösterme konusunda da diyor çok başarılı olamazsınız diyor. Mutlaka birisine kalbi yakınlık olabilir. Ama oradaki adaletten kasıt kalbi yakınlık mıdır? Yoksa fiziki anlamda adalet midir? Bu tartışılmış. Fiziki anlamda adalet olduğu. Çünkü Allah birisini mutlaka öbürlerinden fazla sevebileceğine dair zaten ayette işaret buyurmuş. Resulullah'ın uygulamasına baktığımızda da Hazreti Ayşe'yi diğerlerinden fazla sevdiği yaşayan hanımları arasında, geçmişte yaşamış Hazreti Hatice'yi de hepsinden çok sevdiği rivayetler de var. Kalbi yakınlık meselesi böyle yani. Birisine mutlaka meyleder insan. Ancak fiziki şartlar çerçevesinde eşitlik sağlama konusunu Allahu Teala adalet konusunu dile getiriyor orada. Şimdi tavsiyesi tek eştir. Ne hikmetse bu önemli konu gerektiği ve hak ettiği kadar vurgulanmıyor. Şeriatla yönetilmeyen bir toplumda bir erkeğe hukuksal olarak tek eş müsaade edildiğine göre bu erkeğe din adamları ikinci bir eş alabileceği iznini verdiğinde o eşin hukuksal haklarını kim gözetecek? Diyanet mi? Cemaatler mi? Oldu ya, adam hevesini aldı. Karnındaki bebeğiyle kadını sokağa attı. Hangi kurum mağdur kadına yardım edecek? Bunun hesabını Allah size sormaz mı diye bana hitapta bulunmuş. Şimdi efendim kanunlar ne kadar koruyor ki? Önemli olan adamlık, kanunların koruması değil. Ben ehliyet alıyordum. İmtihana girdim. Adam dedi ki şu ana kadar imtihana girenlerin içinde en iyi kullanan sensin dediler. Ben zaten araba kullanıyordum da ehliyet yoktu. Ehliyetsiz uzun süre araç kullanmıştım. Dedi ki aslında dedi aracı kağıt sürmez adam sürer dedi. Ben bu sözü hiç unutmadım. İnsanlar arasında yaşanan olaylarda adamlık önemli. Kanunlar falan ikinci sırada kalır. Nitekim kanun insanları korumuyor mu? Koruyor. Kocasından ayrılıyor kadınlar. Ayrılıyor. Sonra bakıyorsunuz aralarındaki bir takım tartışmalarda adamlar kadınları öldürüyor veya kadınlar adamları öldürüyor. Az da olsa. Şimdi kanunsa koruması gereken nerede kaldı? Koruyamıyor demek ki. Yardım istedik diyor. Yardım, ya devlet de kendi açısından baktığında her olayın başına bir tane adam dikecek pozisyonu yok ekonomik olarak. Devletin gücü buna yetmez yani. Ne yapıyor? Tedbir alıyor işte, elektronik cihaz geliştiriyor. Bileklik yapıyor, adama takıyor, kadına takıyor. Bir şey olursa diyor şuraya telefonun şu tuşuna bas diyor, yeter diyor, biz geliriz diyor falan. Böyle tedbirler alabiliyor. Yani biz burada sorulara göre Cevap veriyoruz. Ola ki yani her tarafını düşünerek de cevap veriyoruz şeklinde düşünmüyoruz. Bir tarafı eksik kalabilir. Yani sonuçta biz insanlara ille şöyle yapacaksın demiyoruz yani. Mesela burada sorulmuyor ama mesajlar kısmında bize çok soru da geliyor. Onlara da cevap veriyoruz. Hiçbirisine biz illa şöyle yapacaksın diyemeyiz. Demeyiz. Bu toplum onu kaldırmaz. Ben şeyh değilim, amir değilim, peygamber değilim. Bir insanım sizin gibi yani. Belki sizden biraz farklı biliyorum, fazla biliyorum. Bu kadar. Hayati tecrübem fazla, bu kadar. Dolayısıyla bir sözümüzü bizi idam edecek bir pozisyona taşımayın. Evlilikte hukuktan önce adamlık önemli, kadınlık önemli. Biz şimdi hep mağdur olan kadınlar tarafı görülüyor ya, onun için mağduriyetleri kadınlara hamlediyoruz. Kadınlar da öyle az buz değil yani. Şimdi kadınların yaptıklarını da şöyle ortaya dökecek olursak bazı şeylerin zemininin oluşmasında o yanlış davranışların da söz konusu olduğunu bilmek lazım. Kadınlar ilk evlendikleri gündeki gibi kocalarına saygı, hürmet, sevgi taşımayı hep sürdürdüğü sürece hiçbir şey olmaz. Giderek azalan sevgi, saygı, hürmet yerine karşılığında adamı ele geçirme, hükmetme pozisyonuna dönüşmeye başladığı andan itibaren işler değişir. Siz ister kabul edin, ister etmeyin. Erkek dünya kurulalı beri fıtrat gereği kadının sorumluluğunu üzerine almak üzere yaratılmış. Maddi imkanlarını karşılamak üzere yaratılmış. Korumak üzere yaratılmış. Siz ister kabul edin, ister etmeyin yani. Böyle bu, değiştiremezsiniz. Ama buna layık olmuş olmamış o da ayrı mesele. Bunu yapmış yapamamış ayrı mesele. Siz bazı şeyleri değiştirmeyi planladığınız andan itibaren işler değişir. Ben hep şunu gözlemlemişimdir. Kadınlar evleninceye kadar erkek de aynısını yapıyor da kadın kadar yapmaz. Erkeğin gözüne girmek için yapılması gereken ne varsa hepsini yapar. Duygusallığından, şirinliğinden ne gerekiyorsa yani yapar. Ama sonra bunu giderek azaltır. Hatta keser. Hatta tam tersine dönüştürür. O zaman sıkıntı baş gösterir. Çünkü erkek layık olmasa bile o hep alıştı ya, hep o konumda ya, bu sefer karşı tavır geliştirir. Hüsnü muhabbet, hüsnü muaşeret. İlk gündeki gibi sevgi, saygı, hürmet. Lütfen.